Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle içerik pazarlaması terimler sözlüğünün yeni bir bölümünü konuşuyor olacağız. Hemen hazırsanız başlayalım. Satış odaklı içerik pazarlaması terimleri nelerdir? İlk kelimemiz account, yani bir hesap. Aslında burada kastettiğimiz şey hedef kitlemizin belli bir segmentasyona ayrılarak bir müşteri, kurum ya da kuruluş olmasıdır. İkinci başlığımız ise Account Based Marketing. Yani bir hesaba bağlı olarak pazarlama stratejisinin geliştirilmesi. Arkadaşlar, eğer bir şirkette içerik pazarlamacı çok fazla varsa hedef kitlelerimizi yani accountlarımızı ona göre bölümleyebiliriz. Bir içerik pazarlamacı belli accountlardan sorumlu olabilir. Bunu genellikle belli bir sektör, belli bir endüstri bazında yapabilirler. Örnek veriyorum, otomotiv sektöründeki müşterilere özel content üretimiyle ilgili olarak bir account based marketing yapılabilir. Bir diğer başlığımız ise buyers, yani alıcılar dediğimiz kişilerdir. Alıcılar aslında potansiyel birer müşteridir. Bizim ürün ya da hizmetlerimizle ilgilenirler. Bir diğer terimimiz ise consumers, yani tüketiciler kavramıdır arkadaşlar. Genellikle pazarlamacılar tarafından hem alıcılar yani buyers hem de tüketiciler yani consumers kavramları birbiriyle çok yakın kullanılır. Ancak consumers bizim ürün ya da hizmetimizle doğrudan ilgili olmasa da içeriklerimizi tüketen kişi olabilir. Bir diğer başlığımız ise customers, müşteriler. Arkadaşlar, müşteri kavramı alıcı ve tüketicilerden daha farklıdır. Çünkü bu sefer bir potansiyelden değil, gerçek bir alıcıdan bahsetmiş oluruz. Yani müşteri dediğimiz kişi bizden daha öncesinde bir ürün ya da hizmet almış olan kişidir. Bir diğer terimimiz ise conversion, yani dönüşümdür arkadaşlar. Dönüşüm aslında ölçümleme için kullanılan bir kavramdır. Yani bir müşteri adayının ya da bir potansiyel müşterinin, bir alıcının, bir tüketicinin yaptığı eylemlerin dönüşümünü ölçmektir. Örnek veriyorum, bültenime abone ol butonuna tıklayan bir kişi bir dönüşüm gerçekleştirmiş olur. Ürünümüzü sepetine atan bir kişi bir dönüşüm gerçekleştirmiş olur. Bizim hedeflerimiz doğrultusunda bunları ölçümlemek varsa bunlarla ilgili bir eylem, bir aksiyon gerçekleştiren kişiler bizim dönüşüm hedeflerimize girmiş demektir. Bir diğer terimimiz ise demand generation, yani talep için bir oluşturma gerçekleştirme, bir talep yaratma.
Burada aslında kişilerin bir ürüne ya da bir hizmete ihtiyacı olmasa bile bir ürüne ya da hizmete ihtiyacı varmış algısının yaratılmasından bahsediyoruz arkadaşlar. Aslında bugün Apple'ın izlediği en büyük stratejidir. Ideal Customer Profile. İdeal müşteri profili. Bizim ürün ya da hizmetimizle birebir match eden, yani örtüşen müşteri profiline deriz. Örnek veriyorum. Ben bir alanda bir ürünü satıyorsam bu ürün profiliyle ilgili olarak doğru hedef kitlenin direkt tanımıdır. Ne gibi? Diyelim ki bir yüzük üreticisiyim ve özellikle alyans üretimi yapıyorum. Yeni evlenecek çiftlerin hepsi aslında benim için Ideal Customer Profile, yani ideal müşteri profilidir. Journey Map. Arkadaşlar, bu yolculuk haritası demek. Biz Journey Map'i neden oluştururuz ya da neden kullanırız? Bir kişinin ya da bir kurumun bizim ürün ya da hizmetlerimizle ilk tanışma evresinden bizim ürün ve hizmetlerimizi satın alıp hatta satın aldıktan sonrasındaki memnuniyetleri, geri bildirimi, sadakati ve satın alma alışkanlıklarını tekrarlaması için olan bütün bir yolculuğu vardır. Bu yolculukta ise biz content marketingçiler olarak müşterimizi, yani daha doğrusu potansiyel müşterimizi müşteri yapana kadarki olan evrede sürekli beslemeliyiz. Journey Map buna verilen isimdir. Bir diğer terimimiz ise lead kavramı arkadaşlar. Lead ise aslında bir potansiyel müşteri kavramıyla aynı tanımı içeriyor bizim için. Sadece lead dediğimiz kavramlarda bizim yaptığımız içeriklerle beraber CTA butonlarına tıklayıp bizimle irtibata geçmiş olan kişilere verdiğimiz bir isim. Lead scoring ya da lead segmentation. Arkadaşlar, bizim bu elde ettiğimiz leadleri bir de gruplama durumuna girmemiz gerekiyor. Ne gibi? Bizim içeriklerimizin sonucunda bizimle irtibata geçen kişiler, yani işte atıyorum ki bültenimize abone olan kişiler ya da ürünlerini sepete atan kişiler, bizimle toplantı yapmak isteyen kişilerin hepsi aslında kaliteli birer potansiyel müşteri olmayabilir. Örnek veriyorum, tanımı yanlış anlamıştır, bizim yaptığımız işi yanlış anlamıştır ya da hizmeti yanlış anlamıştır. Bize çok daha farklı taleplerle gelebilir. Dolayısıyla biz de bu leadleri birer skor tablosuna oturtturmak durumundayız. Yani bir lead eğer gerçekten teklif verilecek aşamaya geldiyse ve ona bir teklif veriyorsak, yani bu ürünün fiyatı budur, bunu satın alabilirsin ya da işte bunu tavsiye ediyoruz gibi bir noktaya geldiysek iletişim kurduğumuzda bu lead yüksek skor puanına sahip olan bir lead'tir. Biz buna qualified lead diyoruz. Yani kaliteli bir potansiyel müşteri. Marketing Qualified Lead. Yani pazarlamacılar için bakıldığında anlamlı olan, kaliteli olan potansiyel müşteri adayları.
Arkadaşlar, biz pazarlamacılar tarafı, satışçılar tarafına göre birazcık daha genel geçer bakarız. Ne gibi? Örnek veriyorum. Bizim web sitemizden, bizim içeriklerimizden, bizim sosyal medya kanallarımızdan bizimle iletişime geçen herhangi bir kişi aslında Marketing Qualified Lead olarak tanımlanır. Bundan bir sonrasında Sales Qualified Lead olarak tanımlanmanın ne demek olduğunu aktaracağım. Sales Funnel, satış hunisi ya da huni aşaması da diyebiliriz biz buna. Ne demek istiyoruz? Arkadaşlar, biz pazarlamacılar olarak bir derya denizin içerisine bir olta attık, bir content yarattık ve bu contentle ilgili belli bir balığı çekmeye çalıştık oltamızla. Ve oltamızla bu balıkları çektik. Ve bu balıkların bu saatten sonrasında biz ne yapacağız? Değerlendireceğiz. Ne olarak değerlendirmemiz gerektiği ise bizim aslında satış hunisi dediğimiz noktaya gelmiş oluyor. Yani bizim potansiyel müşterileri yakaladıktan sonrasında potansiyel müşterilerin bizim ürün ya da hizmetimizi satın almasına kadarki olan sürecindeki geçen aşamalarına biz satış hunisi diyoruz. Sales Qualified Lead. Arkadaşlar, biraz önce Marketing Qualified Lead'den bahsetmiştim. Aslında bizlerin getirdiği bu leadlerin satışçıların eline verildikten sonrasında değerlendirilmesi ve gereksiz olan leadlerin bu aşamada elenmesi noktasıdır. Sales Qualified Lead'lerin gerçek bir satışa dönüşme oranı Marketing Qualified Lead'lere göre daha yüksektir. Total Addressable Market. Bu ne demek arkadaşlar? Toplamda adreslenebilir pazar. Yani aslında mantık şu. Ben diyelim ki bir adaya gittim. Bu adada ben bir ayakkabı satmak istiyorum. Çünkü adadakilerin hepsi çıplak ayaklı geziyorlar. Ve benim burada ne kadar bir potansiyelim var, bu adanın nüfusu ne kadar ve bu insanlar ne kadar ayakkabı satın alabilir, alma güçleri nedir gibi araştırmaları yaptığım noktada çıkan sonuçtur. Arkadaşlar, bugün de anlatacaklarımın sonuna geldik. Beni takipte kalın, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, videoları sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Sizi çok seviyorum, çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.